Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Özge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni birkaç ürün deneyeceğiz. Gratis indirimden aldığım ürünleri göstereceğim sizlere. Gratis indirimden aldığım ürünleri göstereceğim sizlere. İçerisinde far paleti var. Yeni bir fondöten çıkmış Romand markasının. Onu da deneyeceğiz. Paletler Vivienne Sabo'nun far paletleri. Sonunda ben de alabildim. Hızlıca hemen videoya ve ürünleri deneyip anlatmaya geçiyorum. Bugün elimde şöyle ürünler var. Gratis'in bu %70 indirimden aldığım ürünler. <laughs> Sonunda şu paletleri bir şekilde alabildim. Bu Vivienne Sabo'nun far paletleri çok fazla övülüyordu. Çok fazla denemem isteniyordu. Diğer ürünlerini henüz alamadım. Şimdi paletlerle başladım. Bu bir numarası 01. Güzel görünüyor. Swatchlarını da hepsini çekeceğim. Ambalaj tasarımı da gayet güzel. Bu arada ikisinde de 01 yazıyormuş. Şu an fark ettim. Şu paleti ben daha önce alıp biliyorsunuz iade etmiştim. Kırık geldiği için. Yine aynı şekilde kırık geldi ama bu sefer farklı bir rengi geldi. Ben de şöyle yaptım. Şu gelen rengi presledim. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. İade etmeyeceğim. Çünkü ne zaman alsam kırık geliyor ve mağazada bulma şansım yok. Yani hiçbir şekilde stokta yok ürün. Bugün makyajımızı bu paletlerle yapacağız. Bir diğeri de bu Romand markasının Bare Water Cushion. Bunu deneyeceğiz. Bende diğeri vardı. Yine bir numara porselen 17 numarası. Bunu çok merak ediyordum. Böyle videolarda falan bayağı güzel duruyordu. Diğeri mat bitişti. Bundan daha ümitliyim. Ambalajı da şöyle gayet güzel. Şu şekilde açılıyor. İçerisinde her zamanki gibi bir pufu var. Şöyle bir puf. Şu şekilde. Denediğimizde açacağız bunu. Bunları da daha önce aldım ama bir türlü deneyemedim. Wet n Wild markasının lip stainleri. Gerçekten çok kalıcı. Ben denedim bunu daha önce video dışında. Sürüyorsunuz ama çok hızlı davranmanız gerekiyor. Çok hızlı sabitleniyor ve sürdükten sonra şu şekilde parmağınızla dağıtırsanız daha güzel duruyor. Romand markasından Glasting Melting Balm'ım var. Şöyle. Tintlerden 24 numarası var. Juicy Lasting tintlerinden 28 numara. Şöyle. Makyajıma ilk olarak corrector'la başlıyorum. MAC'in corrector'ını kullanıyorum. İnce yapılı çok güzel bir corrector. Mesela normalde gratis indirimi olduğunda ben genelde hani online değil de hani mağazadan gidip almayı tercih ediyorum. Ama bu Kore ürünleri falan mağazada stok bulmak imkansız gibi bir şey. Özellikle bu Vivienne Sabo'nun paletleri zaten hiçbir şekilde yok. Olmuyor yani mağazada hiç bulamıyorum. Yani ilk geldiği zamanlar oluyordu mağazada ama dikkatimi çekmiyordu. Hani bu kadar popüler değilken ya da işte deneme. Hani böyle herkes de <laughs> yokken insan böyle alıp deneyesi gelmiyordu açıkçası. Ama hani böyle denememi de istediğiniz için böyle ilgimi de çekmeye başladı. İşte böyle alacağımız zaman İstediğimiz zaman da mağazada olmaz da genelde o durumu yaşadım. O yüzden online almak zorunda kaldım. Mağazadan alabilseydim hani bu kadar böyle sürekli kırılacağını hiç sanmıyorum yani. Sağlam bir şekilde alırdım diye düşünüyorum. Şimdi mağazalarda da genelde mutlaka <laughs> böyle bir tartışma, bir kaos ortamı olur. Yani siz hiç denk geldiniz mi bilmiyorum ama ben geldim. Ki zaten hani internette de illa görmüşsünüzdür böyle durumları. Mesela bir ürün tek kalmıştır. Aynı anda böyle iki kişi <laughs> veya üç kişi o ürüne uzanır. Orada bir tartışma çıkar. Mesela kasayı gözetleyen, ortamı böyle herkesi böyle izleyen biri mutlaka vardır. Çünkü ben birkaç ay önce bu durumu yaşadım. Bir abi vardı. Mesela girip çıkan herkesi biliyordu. Onun sayesinde sıramız hiç kaynamadı ve önümüze hiç böyle giren olmadı. Hani böyle sıra kapmaya çalışan, böyle araya sızan insanlar oluyor ya genelde. O abi sayesinde bu durumu hiç yaşamadık ve kasiyer kız da şöyle demişti. Hani abi, hani siz birazdan burada dursanız keşke. Hani onun sayesinde de aslında herkes sırasını <laughs> korumuş oldu. Çünkü giren çıkan herkesi aşırı takip ediyordu. Yani bayağı dikkatli biriydi. <laughs> Her zamanki gibi Lancome pudramı geçiyorum göz kapağıma. Direkt paletleri denemek istiyorum ben. Sonra fondöteni uygularız. Keşke ufak bir aynası olsaydı. Gerçekten buna ihtiyacı var. Renkler bu şekilde. Bu yeşil tonlardan oluşan paletteki şu ten rengini alıyorum. Şöyle eşitlemek için geçiyorum. Açık renk farının dokusu da oldukça güzel, yumuşak, böyle sert değil yani, iyi. Pigment de güzel ama genelde böyle açık renkler evet, birkaç kez böyle geçmek istiyor. Şimdi bir renklere bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Özellikle ortadaki. Bana bir önceki kırık gelen şuydu sanırım. Tam hatırlayamadım ama dokuları falan çok güzel. Şöyle hafif parmağımı dokunup tek kat swatchlar böyle görünüyor. Bir de diğer paletteki bu yeşildeki renklere bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu paletteki renkler daha pigmentli. Çok farklı değişik yansımalar içeriyor. İlk olarak bakmanız gereken palet bence kesinlikle bu. Şu rengi bir geçmek istiyorum. Bakar mısınız? Parmakla ne kadar kolay bir şekilde direkt uygulanıyor.
Çok güzel ya. Dokusu falan o kadar yumuşak ki, o kadar konforlu ki. Tabii gün içerisindeki performansı nasıl olur bilmiyorum ama hoşuma gitti. Şu alttaki rengi alıyorum. İki paleti de karıştırarak gidiyorum. Şöyle katlama bölgesine geçtim biraz. Şu ortadaki yeşil şu tonu alıyorum. Harika ya. Tam şuraya koydum. Çok güzel yansımaları. Ve bakın o kadar böyle sizi uğraştırmadan uygulanan renkler ki, yani yapılar o kadar güzel ki. Yani hiç böyle hani tecrübesi, becerisi olmayan bile, böyle eli alışkın olmayan bile çok rahat kullanır. Zaten bakın parmaklarla dağıtabilirsiniz. <laughs> Hemen oldu bile. Biraz daha şöyle çekiyorum yukarı doğru. Müthiş ya. Bakar mısınız şunlara? Şöyle küçük bir fırça aldım. Şu koyu rengi alacağım. Yani gerçekten çok pigmentli ve hani dağılımı, farların birbirine karışması, renk tonlamaları çok güzel. Daha sonra şu rengi alıyorum. Tam şuraya geçiyorum. Gözümün iç kısmına bunu kalem uyguluyorum. Şu iki rengi karıştırıyorum. Maskara olarak L'Oreal kullanıyorum. Çok az şöyle. Kapatıcımı çok az geçiyorum. Geldik fondötene. Çok güzel çiçeksi bir kokusu var. Bayağı da böyle ıslak duruyor. Bu sanki daha böyle olur gibi geldi ama şöyle kendi fırçasını aldım. Şu fırçalar, şu süngerlerle uygulamayı hiç sevmiyorum ya. Ben kendi süngerimi aldım. Tek katta, şöyle tek katta güzel bir örtücülüğü var. Böyle ıslak bitişli. Bir önceki mesela kuru kuru hissettiriyordu. Bu tam böyle benim cildime uygun. Yani onu hissediyorum. Böyle dokusu nemli. Ton olarak da uydu gibi bence. Dior'un kontür stick'ini kullanıyorum. Kontür stick'ini kullanacağız. Yine her zamanki gibi burnuma geçiyorum.
Bu arada şu an mesela cildime biraz oturdukça hiç de öyle parlak durmadı. Yine böyle bir tık kuru hissettirdi. Cildim biraz daha nem istiyor sanki alttan. Bugün allık olarak hep şundan bahsediyorum ama bunu uygulamadık. NYX'in allığını kullanacağım. 2 numarasını. Gerçekten çok seviyorum. Hani böyle iyi ki almışım dediğim ürünlerden biri. Ya farklı renklerine de baktım ama böyle daha tam içime sineni bulamadım. Bundan çok memnunum ve çok kalıcı bu arada. Gözümün iç kısmına Sephora'nın kalemini kullanacağım. 4 numarası. Şöyle bir bakıyorum. Genel olarak güzel görünüyor bence. Paleti gerçekten çok beğendim. Yani tavsiye ederim, indirimlerde bakın. Performansı için bir şey diyemeyeceğim şu an ama yapıları ve birbirine karışması, özellikle bu ışıltılı renkler bazsız bir şekilde bu kadar belirgin rengini vermesi çok güzel, çok başarılı yani. Ruj olarak da bunu kullanmak istiyorum. Bayağıdır bunu kullanmamıştım. Golden Rose'un Long Stay likit rujlarından 16 numara. Bu benim yıllar önce böyle çok severek kullandığım, hep böyle bitirdikçe aldığım bir rujdu. Bir ara tekrar almıştım. Bir kullanalım bunu. MAC'in Lip Glazer dudak kalemi Velvet Teddy rengi. Bu arada Sephora videomu çok beğenmişsiniz. <laughs> Buradan teşekkür ediyorum herkese. Yani hepimizin yaşadığı şeyler aslında ama dediğim gibi ben buradaki mağazada, yaşadığım şehirdeki mağazada böyle bir problem yaşamadım ama İstanbul'a gittiğimde çok fazla karşılaştım. Mağazada kadınla aramızda yani şu göz mesafesi kadar bir mesafe var. Tam karşımda duruyor. Ürün alacağım, soruyorum. Beni duyuyor ve hiçbir şekilde cevap vermiyor. Böyle böyle etrafa bakıyor. Ama duyuyor, duymamazlıktan geliyor. Çok acayip gerçekten. Yani ben az bile <laughs> çektiğimi düşünüyorum şu an. Şunu çok uzun zamandır kullanmadım kırık olduğu için. Bakalım dökmeden açabilirim umarım. Şu an kaldıramıyorum ama. Çok güzel bir aydınlatıcı aslında ama maalesef kırıldı. Bir de böyle sert zemine düşürmedim. Evde halıya düştü, o şekilde kırıldı. Şu verdiği ışıltı muazzam. Çok iyi.
Makyajım bitmiş halde bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben dediğim gibi paletleri çok beğendim. Fondöten hakkındaki düşüncelerimi de kullandıkça güncelleyeceğim. Şu an için böyle çok parlak, böyle glow bir bitişe sahip değil. Daha böyle ince yapılı, diğerine göre daha yapısı daha ıslak, ilk sürdüğünüzde daha ıslak hissettiriyor ama şu an cildimdeki bitişi saten mat arası. Hani böyle aşırı mat durmuyor ama yine bir mata yakın bitişi var. Kullandıkça tekrar burada paylaşırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.